Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bakın şu baskıyı nasıl yaparız onu göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. <clears throat> Arkadaşlar şu an bana görünmüyor ama tablet hakkında bakın en sona geliyorsunuz. Tablet hakkında basın. Tablet hakkında yazılım bilgilerine basın. Sonra yapım numarasına tam olarak yedi kez basın siz. bir, iki, üç, dört, beş. beş diye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere bastıktan sonra sizde aslında böyle bir şey olmayacak ama böyle bir şey olacak sonunda. <coughs> Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Geliyorsunuz buraya böyle en aşağı falan ben göstereyim şimdi. Şöyle iniyoruz birazcık. Dokunmayı göstere. Bakın şöyle bakın dokunma. Bakın dokunmayı göstere basıyorsunuz. Gösterdikten sonra bakın böyle elleriniz geliyor. Ama sizden şifreniz varsa şifrenizi isteyecek. O şifreyi de yazdıktan sonra gösterecek. Tabii şifreniz varsa şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra şifrenizi göstereyim. Benim şifrem var mesela. Hmm. Böyle arkadaşlar benim şifrem buydu. Siz de yorumlara yazın. Bakalım nasıl bir şeymiş. Neyse bir şey demeyeyim de. Yani nasıl, güzel mi arkadaşlar böyle biz? Yani yorumlara yazarsanız sevinirim. Burada çok mutluyum şu an. Çünkü şunu yapabildiğim için. En sonunda bir yerden bulmayı başardım. Ay. Evet. Görüşürüz. Bunlarla çok fazla video çekeceğim aslında. Hadi görüşürüz.